O kadar pişmanım ki İstanbul'a geldiğime.
Sağlam duracaksın. Bu olanların bir sebebi vardır. Sen bu sevgiyi içinden söküp atamadıkça bugün olmasa yarın çıkıp gelecektin.
Onun hayatını da alt üst ettim. Kafasını karıştırdım. Karısına da söylemiş. Benim yüzümden ayrılırlarsa ben buna dayanamam.
Her sene gitti senin mezar. Bazen de durup dururken Gülah çek mezarlığa derdi. Hiç ellemezdim. Öyle otururdu, seninle konuşurdu.
Şimdi bir evimiz, içinde çocuklarımız olabilirdi. Bizimkiler hep sarı sarı olurdu herhalde.
Allah size bu kötülüğü yapanın yanına bırakmaz, merak etme sen.
Kumunu oynatmış, hastaneye kapatmışlar. Ama 2 gün sonra çıkar, giyinir kuşanır kaldığı yerden devam eder. Kötülere hiçbir şey olmaz baba. Ben Lale'ye gideyim. Meraktan öldüler onlar da. Lale en yakın arkadaşım. Bütün zor zamanlarımda hep yanımdaydı o benim.
Ben de geleyim. O Cemal sana kötülük mötülük yapar da gene.
Yapmaz artık, merak etme sen. Baba.
Söyle baba.
Baran gelirse...
Gelirse kafeye gitti derim, merak etme sen. Arar zaten birazdan. <laughs>
Burada daha fazla bekleyemedi de. Yengemleri de ayıp oldu.
Zarar yok. Ya bir ev bulalım buralarda. İkimiz de ortalarda kaldık baksana. Benim güzel kızım. Alo. Basri. Dur bağırma karga gibi. Az dinle beni. Bir şey soracağım sana.
Hey Allah'ım, aç şunu ya.
Açmıyor mu?
Açmıyor. Ya arabası burada biliyorum, evde.
Otur.
Günaydın Muko.
Günaydın Duygu Hanım. Dün senden sonra olanları biliyor musun?
Boş ver Muko, şimdi beni dinle. Bu istifa mektubu, kurula verirsin. İkincisi benim bilgisayarıma girip bütün hasta bilgilerimi alıyorsun. Yarın sabah da sen de istifanı verip bu adrese gelip yanımda işe başlıyorsun.
Aa, delirdin mi sen ya? Ne işi, ne adresi?
Yeni evimin ve ofisimin adresi. Hadi beni oyalama, daha bir sürü eşya falan almam lazım, ev temizletilecek. Hem seni o çılgın kumruya bırakacak değilim. İkimiz de buradan kurtulacağız.
Dur bakalım, tek tek anlat. Şimdi arızaya geçiyorum ben de yavaş yavaş.
Bana sekreter aratma sen dururken. Zaten artık Kumru çalışamaz. Seni de işten çıkarırlar yakında mecburen. Ne yapacaksın? Koca falan da bulamadığına göre ne olacak? Sonucu mu olacaksın bir konfeksiyon atölyesinde? <laughs> Onu bile beceremezsin sen. Hadi bay bay.
Duygu Hanım, evi de mi terk ettin?
Öyle oldu Muko Hanım.
Aa!
Günaydın.
Günaydın, beklenen hanım geldi. İsminiz değişmiş ha? Havin Hanım.
Kötü haber çabuk yayılıyor ya.
Size kahvaltı ne verelim?
Annem çok güzel bir çorba yapardı. Tarhanaydı galiba. Yapabilir misin?
Tarhanayı kendim yapmazsam bir şeye benzemez ama.
Aa evet. Kendileri yaparlardı tarhanayı. Domatesten.
Soğan, bol domates, biraz acı, un böyle geniş kazanda kaynatılır.
Böyle çarşafa yayılır, böyle kurutulurdu.
Hı.
Ay böyle topak topak alıp ufalardık onları, çok eğlenceli olurdu. <laughs>
Selam. Nasılsın?
Bir sürü acayip şey oldu. Geç.
Ne haber aşçı? Yine çiziyorsun.
Aa, bırakmayın böyle kendinizi ya. Veda ne yapsın? Olan ona oldu. Şimdi işin yoksa eve geri dön. Gene baba azar işit, anne fırçası ye.
Anne, gitmesin. Bırakmayalım Veda'yı.
Oldu. Gülhane kendi adım atar buraya bir daha, ne de onu bırakır burada.
Durumu görüyorsun anne. Kızı öldürürler dönerse.
Aman be, bir derdim bu sanki. Evin direği yıkıldı, dağ gibi kadın akıl hastanelerine düştü.
Gelir akşama gelir.
Ben Veda'nın gitmesini istemiyorum anne.
Hasret dur! Bir çözüm bulunur. Şimdi aile birbirine girdi. Kaç yıl sonra kızlarına kavuştular. Sırası mı? Gidecek tabii. Gül Ağa orada ayrıca. Bir şey yapamazlar o varken.
Ben hazırım Juju.
Gel kız buraya cadı. Bizi görmeye gel arada.
Gelirim Zühre abla. Sağ ol her şey için.
Ben sizi geçireyim.
Bir an önce nasıl kurtulmak istiyor benden?
Üzüntüsünden. Bir an önce acısın olsun bitsin diyor işte.
Ayıcık. Alışık değil böyle duygulanmaya tabii. Gidelim Juju.